Hep beraber yürüyoruz. Beyler hadi Ayasofya tarafına. Hadi abi.
Gittin arabanın arkasına.
Kanka benim çekten patlamadı.
Oğlum Efe yaktı araya. Efe yaktı buraya.
Ne attı oraya?
Dedim oğlum ben atamadım sana. Çekti gel delin.
Mehmet abi.
Murat nasıl attın onu?
Abi ipi koptu ya. Bak şura var ya şura.
Atlıyor.
Şurayı çekiyorsun, ileri patlatıyorsun.
Muhteşem bir güne imza attınız abi. Nasıldı?
Muhteşem olmadı. Elimizde patladı. <laughs> Aldığımız şeylerin çoğu kimisi patladı, kimisi patlamadı. Bunlar zaten biliyorsun yurt dışından geliyor. Garantili ürün değil.
altı yüz on tane sonuçta teslim ettiniz abi.
Alıyoruz. Aynen altı yüz on tane teslim ettik, attık.
İşa- işaret fişeğini de patlattık. Güzel kut...
Şampiyonluğumuzu kutladık. Aynı zamanda bizim on yedinci yılımız, on yedinci yılımızı kutladık. Buraya gelen, gören herkesten Allah razı olsun. Özellikle senden Allah razı olsun. Kırmadın bizi, geldin.
Abi patlama diyorsun ama hala da devam ediyor yani.
Çocuklar demek ki var ellerinde, atıyorlar.
İnsanlar da çok mutlu oldular. Sahilde yürüyüşe gelen insanlar bu mutluluğa şahit oldular.
Evet.
Bu konudaki düşüncelerini de alalım senin abi.
Biz Trabzon insanının her zaman mutlu olmasından yanayız. Biz de mutlu oluyoruz insanları böyle sevinçli gördüğümüz zaman. Yarın biliyorsun kutlamamız var burada senin aracınla. Geçen sahaya atlandı, beş milyon dolar zarar var diyorlar. Yarın inşallah taraftarlarımız sahaya atlamadan Trabzon, büyük Trabzonspor taraftarına dünyaya nasıl kut-, göstermişse kutlamaları, yarın sahaya atlamadan hep beraber takımımızı şampiyonluk kupasını kaldırdığında tribünümüzden destekleyelim. Yarın herkes ailesiyle beraber gelecek. Biraz daha dikkatli olalım. Teşekkür ediyorum.
Can abi burada güzel de bir etkinliğe imza attınız ve kimsede bir sıkıntı oluşmadı yani. Herkes de böyle bir organizasyona kalkışırken düşünür yani. Bunda tedbirleri güzel aldınız. Bu konuda bundan sonra yapacak kutlamalarla alakalı da bir düşüncelerin.
Şampiyonluktan beri zaten hiçbir sıkıntı olmadı. Herkes elli altmış öyle bekliyordu ama herkesi yanılttık. Yani bir taciz olayı bile olmadı. Yani düşün, bunlar her İstanbul'da yılbaşı kutlamalarında oluyor. Trabzon'da artık bunlar insanlar unutmuş. İnsanlardan geçmiş bu yani.
Evet.
Anlıyor musun?
Çok çok teşekkür ediyorum sana abim, sağ olasın.
Rica ederim kardeşim. Sen de sağ ol.
Oğlum yakalayamadık ya lan.
Sen öyle bir dangalaklık yapacağın belli.